Bir kalem, bir gelecek denilerek çıkıldı yola. Okula destek programı kapsamında Erzurum'da sosyoekonomik destek alan yüz dört çocuğa okul eğitim seti hediye edildi.
Bu projeyle çocuklarımızın eğitim hayatlarına dokunarak onların geleceğe daha umutlu bakmalarına yardımcı olmayı hedefliyoruz.
Bir Kalem, Bir Gelecek projesi Erzurum Valiliği himayesinde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından yürütüldü.
Bu proje Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın her fırsatta dile getirdiği gibi güçlü ve bağımsız bir gelecek inşa etmek için çocuklarımızın eğitimine yapılan yatırımların önemine dayanıyor. Geleceğimizin teminatı olan evlatlarımızı en iyi şekilde yetiştirmek, onları bilgiyle donatmak, hayata hazırlamak en büyük görevlerimiz arasında yer almaktadır.
Kentte sosyoekonomik destek alan öğrencilere kırtasiye yardımı yapıldı. dördüncü sınıftan beşinci sınıfa geçen yüz dört çocuğa okul eğitim seti hediye edildi.
Eğitim hayatlarına yapılan bu yatırımda çocuklarımızın sosyal uyumlarını güçlendirmek, özgüvenlerini arttırmak, toplumsal hayata tutumlarını sağlamak, eğitim hayatlarında başarıyı hedeflemek önceliklerimiz arasında yer almaktadır.
Hediye takdim programı Atatürk Üniversitesi'nde bir kafede yapıldı. Öğrencilere protokol tarafından okul eğitim setleri verildi. Çocuklar için bir de eğlence düşünülmüştü. İbiş'in Sınavı adlı orta oyunu sergilendi. Bu renkli gösteri çocuklar için de aslında. Ancak programa katılan veliler de ilgiyle takip etti.